Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz mutfak arabası meyve ve sebze sepeti, beş yüz beş lira. Yumuşak, akrilik işi örgü ipli. Tanesi kırk altı lira. Çift kişilik çiçekli nevresim takımı, dört yüz üç lira. Bayan, çizgili baskılı dar paça tayt, yetmiş altı lira. Çift, saplı taşınabilir ve şeklinde çamaşır sepeti, yüz otuz iki lira. üç parça, pamuklu havlu seti, yüz elli iki lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Lüks, mercan kadife battaniye, beş yüz seksen lira. Püsküllü, asılı duvar aynası, yüz yetmiş bir lira. altı adet, ısıya dayanıklı cam bardak, dört yüz elli lira. Kahramanlar, sekiz parça çelik tencere seti, bin yedi yüz doksan lira. İkili, çift fonksiyonlu cam yağdanlık, üç yüz lira. altı kişilik, yirmi iki parça beyaz porselen çay seti, yedi yüz otuz sekiz lira. Çiçek, baskılı ultra yumuşak süt polar battaniye, üç yüz doksan lira. altı kişilik, bambu altlığı porselen kahve fincan takımı, üç yüz doksan dokuz lira. yirmi dört parça, altı kişilik porselen yemek takımı, bin dört yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Oval, ayaklı ahşap standlı, üçlü cam kavanoz seti, üç yüz on beş lira. on iki parça, altı kişilik porselen, kahve fincan takımı, dört yüz doksan dokuz lira. Pierre Cardin altı kişilik kahvaltı takımı, iki bin üç yüz doksan lira. Kütahya, porselen yirmi dört parça, altı kişilik yemek seti, iki bin iki yüz elli lira. Banyo, ahşap ayakta duran, depolama dolabı, beş yüz doksan beş lira. Bahçe, havuz kenarı arka, bahçe masası, bin on üç lira. Çiçek, baskılı kırlent kılıfı dörtlü set tanesi, yetmiş iki lira. Kız, çocukları için çiçek baskılı, kısa kollu elbise, yüz beş lira. altı parça, mercan kadife havlu seti, üç yüz otuz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Siyah, kenarlı yirmi dört parça porselen, beyaz yemek takımı, bin elli lira. Büyük, kapaklı büyük söğüt çamaşır sepeti, altı yüz otuz altı lira.
Bayan, askılı sırtı açık elbise, iki yüz seksen dört lira. Karaca, üçlü kapaklı kaşık hediyeli, standlı baharatlık, üç yüz doksan lira. Altılı, kapaklı yonca kase, iki yüz yetmiş beş lira. Bayan, kelebek baskılı sırtı açık kolsuz üst ve şort takımı, yüz yirmi beş lira. Kapı, arkası ayakkabı organizatörü asma dolap tutucu, yüz altmış yedi lira. dört adet, kadınlar için moda esnek bel kemer, iki yüz dört lira. bir adet, dökme demir volt tava, yüz seksen iki lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. İtalyan, kahve makinesi altı fincan kapasiteli, iki yüz yirmi lira. Çift, kişilik çiçek desenli nevresim takımı, iki yüz kırk lira. Karaca, Malta altı kişilik kahve, fincan takımı, dört yüz lira. Mega, boy avantajlı ikili yuvarlak un bakliyat kabı, yüz yirmi beş lira. Bayan, dantel dikişli sütyen ve külot, iki yüz yirmi dört lira. Çift, kişilik şık gri çiçekli üç parçalı yatak takımı, üç yüz yetmiş beş lira. on iki parça, bakliyat erzak seti, iki yüz kırk dokuz lira. altı kişilik kahve fincan takımı, üç yüz otuz dokuz lira. Üçlü, gol salata kayık kase seti toplamı, üç yüz doksan dokuz lira. yedi parça, döküm granit, tencere seti, dokuz yüz doksan dokuz lira. İkili, döküm Asya dilimli, kek kalıbı, üç yüz yetmiş lira. otuz iki parça, altı kişilik kır çiçeği, porselen kahvaltı takımı, bin üç yüz doksan dokuz lira. Granit, döküm tartı kalıbı, iki yüz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Altılı, cam kulplu çay bardağı, yüz doksan sekiz lira. Çift, taraflı banyo duş eldiveni, elli lira. dokuz katlı, bitki standlı iç mekan ve dış mekan için kullanılabilir stand, üç yüz on lira. Standlı makyaj aynası, yüz elli iki lira. Taşınabilir, depolama mutfak rafı, beş yüz otuz üç lira. Süper yumuşak, kadın tayt, iki yüz otuz lira. dört adet, bambudan yapılmış, yumuşak ve emici el havlusu, yüz seksen beş lira. üç adet, kontrast dantel kablosuz sütyen, iki yüz seksen sekiz lira.
Dörtlü, ahşap kapaklı arçelik diş ipi kulak, pamuğu banyo seti, yüz yirmi beş lira. otuz parça, porselen sofra tabak kase seti, bin iki yüz yirmi lira. on beşli, yumurta saklama kabı, iki yüz kırk lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. üç parça, emaye çorba tenceresi, sekiz yüz yetmiş beş lira. Nero, üçlü zigon sehpa, yedi yüz doksan lira. Lav, İlkbahar on ikili çay bardağı seti, iki yüz altmış beş lira. Tülü, porselen yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, bin yirmi lira. bir adet, silikon tencere tava süzgeci, yetmiş iki lira. Beşli, krom çizgili yuvarlak banyo takımı, yüz doksan dokuz lira. Kadın, bilet saati bileklik seti toplamı, yüz altmış beş lira. Emsan, Lora altı kişilik kahve fincan takımı, üç yüz on lira. yirmi dört çarpı kırk altı santim, boyutunda karbon çelik fırın tavaları, yüz on iki lira. Üçlü damlatmaz TikTok kapaklı cam yağlık seti yüz lira. bir adet, banyo duş süngeri, yirmi beş lira. Tefal titanyum, difüzyon tabanlı sos tavası, on iki santim boyutunda, iki yüz elli lira. Metal, standlı altı adet porselen baharatlık seti, üç yüz lira. Dilimli, vizon kek kalıbı yirmi altı santim boyutunda, yüz otuz lira. Tezgah, üstü üç bölmeli kaşıklık, yetmiş beş lira. Karaca, indüksiyon tabanlı sekiz parça çelik tencere seti, dokuz yüz elli lira. dört adet, porselen salata ve makarna kasesi tanesi, doksan dokuz lira. Karaca, Airfree üç yıl garantili, iki bin beş yüz doksan dokuz lira. Kare saklama kabı beşli set, yüz yirmi lira. üç parça, yapışmaz fırın pişirme tepsisi, yüz otuz lira. Ahşap, standlı iki adet cam yağlık, yüz yirmi altı lira. on sekiz parça, altı kişilik bone yemek takımı, bin lira. on sekiz parça altı kişilik bone yemek takımı, bin dört yüz lira. Saklama kabı fiyatı, seksen beş lira. Bayan deri el omuz askılı çanta, dört yüz yirmi lira. Emaye beşli, çorba tencere seti on altı on sekiz yirmi yirmi iki yirmi dört santim boyutlarında, dokuz yüz lira. Çelik çaydanlık takımı aile boyu, dört yüz otuz lira. on iki parça dört kişilik yemek takımı, altı yüz yirmi lira. Yumuşak deri bayan çantası, yüz yetmiş beş lira. Üçlü banyo, havlusu üç yüz doksan dokuz lira. İkili cam kavanoz iki yüz doksan lira. Pedallı çöp kovası tuvalet fırçası, iki yüz otuz beş lira. Çelik tencere on sekiz santim boyutunda, dört yüz otuz beş lira.
Paslanmaz çelik tencere, iki yüz yirmi lira. Seramik baharat seti, yüz altmış beş lira. Kare boy, aynası dört parçalı yirmi beş çarpı yirmi beş santim iki yüz lira. Paşabahçe on iki parça siyah çay tabak seti, yüz doksan dokuz lira. Dekoratif şamdan, yüz elli lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça